Hoca hiç üşenmemiş davete yazmış. Beylül Haznedar de derse gelsin diye. Üstünü de kırmızı mumla mühürlemiş. İnanmıyorum sana. Ha bir de içinde lütfen cevap verin kısmı var. <laughs> Neyse. Ben de aradım hocayı. Yarın maçım var. Öbür gün dersinize katılacağım efendim dedim. <laughs> Utanmadan nasıl anlatıyor bak. <laughs> Yavrucuğum kaç yıl önceydi. Okul bu yüzden bitmedi hala. Ama bu sene bitecek kesin. Seni çok hırslı gördüm. Artık öyleyim. Müsaadenizle ben yatıyorum. İyi geceler. İyi geceler, iyi uykular. İyi geceler Matmaz'a. Tiva olespa. Uy,dans <laughs> 5 minut. İyi geceler Matmazel. İyi geceler Behlül. Benim atlara bakmam lazım. Biri hamile. Behlülcüm, sen de benimle gelir misin? Tabii. Sen yatarsın herhalde biz dönene kadar. Yatarım evet. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. ...seninle yalnız kalıp konuşmak istedim. Farkındayım hala. <laughs> Gelebilir miyim? Gel tabii. Geldim Atmazel görüyor musunuz? Benim için geldi. <laughs> dur dur düşeceğiz ikimiz de. <laughs> Benim için geldi. Beni görmek için. <laughs> çok mutluyum. Sen mutlu olduğun için ben de çok mutluyum. <laughs> Terima kasih telah menonton!